Hasan El Benna 14 Ekim 1906 tarihinde Mısır'ın Buhayre vilayetine bağlı Mahmudiye kasabasında doğdu. Babası El-Futhur Rabbani li Tertibi Musnedil İmam Ahmed bin Hanbel Eşşeybani adlı eserin müellifi olan ve geçimini saatçilikle sağladığı için Saati lakabıyla tanınan Ahmed bin Abdurrahman el-Benna'dır. İlk öğrenimini babasından gören Hasan, 8 yaşında Mahmudiye'deki klasik eğitim veren Medresetür Reşadid Diniye'ye girdi. Burada Kur'an-ı Kerim'in bir kısmını ezberleyip nahiv ve biraz da Arap edebiyatı okudu. Medresenin yöneticisi Şeyh Muhammed Zehran'ın onun üzerinde derin izler bıraktığı anlaşılmaktadır. Nitekim bu zatın ayrılmasından sonra modern eğitim veren El Medresetül İdadiye'ye kaydoldu. Bir yandan da hıfzını tamamlamaya çalıştı. Mısır yönetiminin idadileri kapatması üzerine Buhayre'nin merkezi Demenhur'daki ilk öğretim okuluna geçti. Bu arada henüz İdadi'de iken girdiği Cemiyetül Ahlak-ı Edebiye ve Cemiyetül Menil Muharremat gibi kuruluşlarda görev aldı ve manevi yapısında derin etkiler bırakan Hassafiye tarikatı Şeyh Abdülvahhab el-Hassafiye'yi intisap etti. Böylece sünneti esas alan dinamik bir davet anlayışına sahip mutasavvıflarla ilişkilerini derinleştirdi. Daha sonra da Mahmudiye'de Cemiyetül Hasafiye el-Hayriye ile Eşşubbanül Müslimin'in kurulmasına ön ayak oldu. Demenhur'daki ilköğretim okulunu bitirdikten sonra Kahire'ye giden Hasan El Benna, Mayıs 1927'de Küçük Ezher'de denilen Darülulum'a kaydoldu. Öğrenciliği sırasında bir yandan dersleri ve diğer ilmi faaliyetleriyle kendisini yetiştirmeye çalışırken bir yandan da ailesiyle birlikte Kahire'ye göçen babasına saat tamirciliğinde yardım etti. Bu sıralarda İngiliz emperyalizminin Mısır'ı maddi manevi bakımından çöküntüye uğrattığını görerek bu durum karşısında bir şeyler yapmak için dönemin tanınmış alimleriyle temasa geçti ve ısrarlı çabalarının sonucunda Ezher şeyhlerinden Muhammed Sad ile aralarında Yusuf Ed-Dicvi, Abdülaziz Caviş ve Muhammed Reşit Rıza'nın da bulunduğu birçok alimi bir araya getirmeyi başardı.
Darülulum'daki öğrenciliği boyunca faaliyetlerini sürdürdü ve bu arada camilerde, kahvehanelerde toplantılar düzenleyerek bazı alimlerin buralarda konferans vermesini sağladı. Kendisi de çok sayıda konuşma yaptı. Mezun olduktan sonra tahsil için yurt dışına gitmeyi planladıysa da bu uygulamanın kaldırılması sebebiyle öğretmenlik yapmaya karar verdi. Ancak beklediğinin aksine Kahire'ye değil İsmailiye'ye tayin edildi. Mahmudiye ve Demenhur'dan sonra Kahire'de geçirdiği yıllar Hasan el-Benna'ya Mısır toplumunun ve İslam dünyasının içine düştüğü durum hususunda belli bir hükme varma imkanı kazandırmıştır. Hasan el-Benna İsmailiye'de de davet çabalarından vazgeçmedi. Bir yıl boyunca yine camilerde, kahvehanelerde konuşmalar yaptı ve çok sayıda insanın etrafına toplanmasını sağladı. Nihayet Mart 1928'de evinde buluşan bir grup insanla İslam davası için yaşamaya ve ölmeye yemin ederek İhvan-ı Müslimin teşkilatının temellerini attı. 1932 yılına kadar İsmailiye'de sürdürülen İslam daveti çalışmaları alimler, tarikat şeyhleri ve bazı cemiyetler başta olmak üzere halkın çeşitli kesimlerine ulaştırıldı. Bu 4 yıllık dönem İhvan-ı Müslimin hareketinin gelecekte aşacağı merhaleler bakımından çok etkili olmuş ve bu arada Kahire'de faaliyet gösteren Cemiyetül Tehzibil İslami adlı bir gençlik teşkilatı da fikir ve çalışmalarından etkilendiği İhvan-ı Müslimin'e katılmıştır. 1932 yılında Kahire'yi ziyaret eden Hasan el-Benna, İhvan-ı Müslimin'le ilgili büyük gelişmelere tanık oldu ve sonuçta teşkilatın genel merkezi Kahire'ye taşındı. Böylece İsmailiye'de evlendiği eşi ve çocuklarıyla Kahire'ye dönen Hasan el-Benna, burada yine öğretmenliğin yanı sıra vaktinin çoğunu İhvan-ı Müslim'in faaliyetlerine hasretti. Henüz bir yıl geçmeden kuruluşu Kahire'de hızla teşkilatlandırdı. Erkek ve kız çocuklarının eğitimi için teşkilat bünyesinde okulların açılmasına, İsmailiye'de de bir mescit ve bir merkezin hizmete sokulmasına ön ayak oldu. Aynı yoğun faaliyetler çerçevesinde Şebrahit'te bir lokal ve bir fabrika, Mahmudiye'de bir tekstil ve bir halı fabrikası ile tefsir ve hadis eğitimi yapan bir medrese kurularak gençlere okuma ve çalışma imkanları sağlandı. İhvan-ı Müslimin'in Hasan el-Benna tarafından çizilen ve yönlendirilen faaliyet programları dini, sosyal, kültürel, ekonomik ve sportif alanlarda etkili olmuş, teşkilat camiası Mısır halkı için dengeli ve adil bir toplum örneği meydana getirmek istemiştir.
İkinci Dünya Savaşı sırasında gelen hükümetler İngilizlerin istekleri doğrultusunda İhvan-ı Müslim'ine baskı yapmaya başladılar ve Hasan El Benna ile önde gelen arkadaşlarını birçok defa tutuklattılar. 8 Ekim 1945'te yapılan genel kurul toplantısında yeniden ve ömür boyu başkan seçilen Hasan el-Benna'nın Mısır'daki sömürge uygulamasından kurtulmak için İngiltere'ye karşı cihat ilan etmesi, Nukraşi hükümetinin İhvan-ı Müslim'in üzerindeki baskılarını artmasına yol açtı. Ancak İhvan-ı Müslim'in bu baskılar karşısında yılmadı. Hatta Filistin meselesiyle de ilgilenmeye başladı. 12 Aralık 1947 tarihinde Hasan el-Benna'nın önderlik ettiği kalabalık bir gösterici grubu Ezher'den başlayan bir protesto yürüyüşü düzenledi. 6 Mayıs 1948'de de İhvan-ı Müslim'in kurucular heyeti Mısır ve öteki Arap ülkelerinden Yahudilere karşı cihad ilan etmelerini istedi. Hasan el-Benna çatışmalarda yer almak üzere çok sayıda taraftarlarını Filistin'e gönderince Nukraşi hükümeti teşkilatı yasa dışı ilan etti. 12 Ocak 1949'da da tamamen kapattı. Bunun üzerine Hasan el-Benna kurucu üyeleri arasında bulunduğu Şubbanül Müslim'inde faaliyet göstermeye başladı. Ancak 12 Şubat 1949'da pazartesi akşamı bu teşkilatın merkezinden evine dönerken otomobiline açılan yaylım ateşi sonucu ağır yaralandı ve kaldırıldığı hastanede şehit düştü. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin.